Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizinle birlikte iOS on sekiz nokta iki Beta dört güncellemesini, yani Apple'ın dün gece çıkarttığı beta güncellemesini inceleyeceğiz. Güncelleme benim on altı Pro Max cihazıma yedi nokta kırk beş gigabayt olarak geldi. Niye böyle geldiğini anlamadım. Çünkü araştırdığım kadarıyla internette özellikle yurt dışındaki beta kullanıcılarına bu güncelleme on altı Pro Max'te yedi yüz seksen beş megabayt olarak gelmiş. Birazcık boyut konusunda değişiklikler olabiliyor. Güncellemeyi yapmadan önce cihazımda yüz dokuz nokta altmış sekiz gigabaytlık bir boş yer vardı. Güncellemeyi yaptıktan sonra da yüz on nokta dokuzluk bir boş yer açıldı. Yani bir gigabayta yakın yer açıldı cihazımda. Bu güncellemedeki yeniliklerin birçoğu ayarlar üzerinde gözle görülüyor. Dolayısıyla ayarlar uygulamasına giriyoruz ve buradan en alta uygulamalar kısmına geliyoruz. Bakın burada uygulamalar diye girdiğimiz zaman default apps ve yani varsayılan uygulamalar ve bir de sonradan yüklenen üçüncü parti uygulamaları diye bir kısım olması gerekiyor. Ama benim cihazım burada Türkiye'den alındığı için, yani Avrupa Birliği'nden alınmadığı için bu bende gözükmüyor. Bunun içerisine girdiğimiz zaman burada mail için hangi uygulamayı kullanmak istediğimi seçebiliyorum. Ben buradan Gmail'i seçeceğim çünkü ben Gmail'i kullanıyorum. Bu da ne demek oluyor? Örneğin bir web sitesine girdiniz ve mail adresi gördünüz. Üzerine bastınız, mail atacaksınız. Bastığınız zaman size mail uygulamasında bir mail taslağı hazırlarken artık bunun sayesinde Gmail üzerinde bunları görebileceğiz. Hemen bir denemesini yapalım bunun. Burada mail adresi görünüyor. Üzerine basıyorum. Open in Gmail diye çıkıyor gördüğünüz gibi. Open dediğim zaman da otomatik olarak Gmail üzerinden bir mail taslağı bana oluşturuyor. Bu sonunda işe yarayacak bir hale getiriyor bence bu işi. Onun dışında mesajlara girdiğimiz zaman burada varsayılan mesajlaşma uygulaması olarak şimdilik sadece mesajlar görünüyor. Burada Apple bunu WhatsApp'a çevirir mi, çevirmez mi bilmiyorum. Çünkü WhatsApp aslında iMessage'ın birçok alanda rakibi. Hani bu imkanı sunarsa bizim için süper olur yine. Bu uygulamaya mesaj at, işte ses kaydı oluştur, kullandığımız özelliklerin WhatsApp'ta da kullanılması gibi birçok yenilik bize sağlayabilir. Arama için yine telefonu kullanıyoruz, FaceTime yerine bunu seçebiliyoruz. Burada arama filtreleme diye bir özellik var. Bakın arama filtreleme için ben şöyle bir uygulama kullanıyorum. Spam aramaları ve spam mesajları. Mesajları engelleyen Junkman olması lazım galiba. Türk yapımı bir uygulama. Geliştiricilerine de buradan selam olsun. Hakikaten çok iyi bir uygulama. Reklam falan da değil yine. Bunu da buradan kontrol edebiliyoruz. Aynı şekilde buradan browser uygulaması da seçebiliyoruz. Yani Google Chrome ya da Safari kullanabiliyoruz. Google Chrome kullanıcıları için bence bu da yine özellikle iş için telefon kullananlarda çok belirleyici olabilir. Şifrelerle ilgili uygulamalar için kullandığımız default yani varsayılan uygulamaları da buradan görebiliyoruz yine. Ben burada Apple'ın kendi uygulamasını kullanıyorum. Çok da memnunum. Bir de klavyeler için de burada seçtiğimiz ve asıl kullandığımız klavyeleri buradan belirleyebiliyoruz.
Bir klavye ekleyeceğimiz zaman yine buradan ekleme yapabiliyoruz. Bu ayarın tam olarak klavye ayarından ne kadar farklı olduğunu ben de bilmiyorum. Ama yeni gelen bir özellik olduğu için söylemekte fayda var. Arada hemen şundan bahsedeceğim. Benim cihazım niye İngilizce? Apple Intelligence ve benzeri özellikler sadece telefonun mekanını Amerika yapınca ve dilini İngilizce yapınca kullanılabiliyor. Ben de sizlere bunları gösterebilmek için cihazımı İngilizce kullanıyorum. Olabildiğince de Türkçe'ye çevirmeye gayret ediyorum. Ayarlardan arama kısmına girdiğimizde arama motoru diye bir kısım var. Bakın şu anda bilgisayarda Safari'de olduğu gibi Google, Yahoo, Bing, DuckDuckGo ve Ecosia gibi farklı arama motorlarını kullanabiliyoruz. Yazılımcılar yaşadı, artık DuckDuckGo'yu da iPhone'lardan kullanabileceksiniz. Gerçi yazılımcılar pek iPhone kullanmıyor, da ayrı bir konu ama bilginiz olsun. Ayarlar içerisine girdiğimiz zaman yine uygulamalardan mesajlar kısmına geldiğimizde Apple'ın bize daha önceden vaat ettiği bir özelliği aslında hayata geçirdiğini görebiliyoruz. Mesajlara giriyoruz buradan. Bakın burada az önceki ulaştığımız varsayılan mesaj seçme uygulamasına da gelebiliyoruz. Bir de şurada hassas içerik uyarısı diye bir şey var. Sensitive Content Warning. Onun üzerine bastığımızda bunu açarsak çıplaklık içeren, tehlike içeren görselleri, AirDrop, kontaklar aracılığıyla gelenler, mesajlar ve videolu mesajlar gibi şeyleri görebiliyoruz. Telefonumuz bunları engelliyor. Şimdi bunu denemek isterdim ama çok nahoş görüntüler <laughs> çıkabilir ortaya. O yüzden denemeyeceğim. Mail uygulamasına girdiğimiz zaman eğer ki kullanıyorsanız fark edeceksinizdir. Şuradaki ikonlarda bir değişiklik oldu. Bu ikonlar daha kareliydi. Şu anda daha yuvarlatılmış kenarlara sahip. Fitness uygulaması üzerinde yeni ödül sistemleri mevcut. Ama şu anda fitness uygulaması tabii bizde Apple'ın bir üyeliği gibi kullanılamıyor. Dolayısıyla görünmeyecektir ama bunu da bilmekte fayda var. Şimdi ben bu güncellemeden hemen önce Playground uygulamasını kullanabilmeye başladım. Bunlar da hatta benim yaptığım görseller. Hakikaten de gördüğünüz gibi bana ve telefonumda fotoğrafını görmüş olabileceğiniz diğer insanlara <laughs> benziyor. Dolayısıyla şimdi burada ama şöyle bir durum var. Eskiden benim fotoğraflarımı verip şu fotoğrafı üretiyorken benim fotoğraflarımla birlikte, hatta gözüm de kırmızı yapmış, o zamanlar gözümün bir tanesi kırmızıydı, mikrop kapmıştı. Şu anda bence daha gerçek ve daha orijinaline yakın bu şekilde görselleri iletiyor. Yani Playground'daki arka planda muhtemelen yazılımlar mı, yapay zeka mı neyse bunlar birazcık değişmiş bu güncellemede. Buradan artı kısmına bastığımızda yine yapılan şeyler de birazcık daha değişik oluyor. Şimdi burada mesela bu beş kavramı birbiriyle birleştirelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir şey çıkartıyor ortaya. Ne kadar çirkin oldum. Ama yani benziyor bana. Ben de çirkinim. Şimdi WhatsApp üzerinden emoji kullanacağımız zaman yine bakın şurada Playground'un bir simgesi çıkıyor. Buraya bastığımızda geçmiş versiyonlara kıyasla aynı yazıları yazınca farklı sonuçlar alabiliyoruz. Eğer ki Genmoji kullanıyorsanız işinize çok yarayabilir bu. Bakın burada benim arkadaşlarım ve benim için yaptığım farklı Genmoji'leri görebilirsiniz. Mesela şurada benim kendime yaptığım bir tane var. Şuradan yine görünüyor. Bana da gerçekten benziyor. Dolayısıyla bunlar artık farklı sonuçlar verebiliyor. Yine ayarlar kısmına gelirsek ve buradan erişilebilirlik kısmına gelecek olursak aşağıya indiğimizde kamera kontrol diye bir kısım var. Kamera kontrol butonuna bastığımızda burada bizi farklı ayarlar, ya aslında farklı ayarlarda değil ama Bu ayarlarda belli başlı değişiklikler olacak. Şu anda benim cihazımda ben olmadığını görüyorum İnternetten kıyaslamalar yaptığımda, ama zaman içerisinde size de gelecektir. Güncelleme içerisinde AirTag'lerin bulunmasıyla ilgili bazı notlar var. Emoji klavyesinde var olan boşluklar özellikle son kullanılanlarda bu güncellemeyle birlikte giderilmiş gördüğünüz gibi. Apple Watch güncellemesiyle birlikte bu arada Apple Watch aldım artık kendime. Apple Watch on ve bir tane de sizlere tanıtmak üzere Apple Watch Ultra var elimde. Bunlarla birlikte artık ben de Apple Watch'taki incelemeleri yapabileceğim. Eğer ki Apple Watch'ların versiyonlarını incelememi istiyorsanız lütfen bunları yorumlara yazın. Neyse, Apple Watch'unuz varsa geçtiğimiz güncellemede doğru bir şekilde görünmüyordu batarya sağlığı. Bu güncellemeyle birlikte doğru bir şekilde görülüyor. Telefonunuzu rahatsız etme moduna aldığınızda fokus modlarından filtre yapsanız bile bazı mailler gelmiyordu. Bu güncellemede bunlar da düzeldi. Dokunmatik hataların bazıları düzeldi ve şurada yine ayarlar kısmına girdiğimiz zaman buradan genel kısmına gelecek olursak, iPhone hafızasına gelecek olursak yine bütün hafızayı burada zaten görebiliyoruz. Burada bakın iOS kısmına geldiğimizde Apple Intelligence'ın üç nokta on sekiz gigabaytlık geçtiğimiz güncellemeye kıyasla daha fazla yer kapladığını da görebiliyoruz. Şimdi gelin sizlere güncellemenin diğer detaylarından bahsedeyim. Performansla ilgili zaten söyleyecek bir şey yok. Gayet akışkan ve gayet iyi bir şekilde bu güncelleme çalışıyor geçen güncellemeye kıyasla. Pille ilgili çok uzun konuşmak istemiyorum. Geçen güncellemede zaten rezaletti. Ondan önceki güncellemelerde çok çok daha iyi olmasına rağmen ama ben hala yaklaşık üç dört haftadır telefonumu günde iki defa şarja takıyorum. Pil sağlığıma bakacak olursak burada yüzde yüz altmış dokuz defa şarj etmişim ve şarj etme ile ilgili bir detay daha var. Ben yüzde doksanda tutmaya çalışıyorum bunu. Geçtiğimiz on güne bakacak olursak bakın mesela yüzde yüzden biraz daha fazlayla on sekiz on dokuz saate yakın süre almışım ama telefonun arka planda kapalıyken. Ama bunların hepsi yüzde yüzden fazla şarjla alınmış. Bugüne bakıyorum. Mesela bugün yüzde yüzün altında iyi bir rakam alınmış. Bu da yine bataryanın iyileştiğini bizlere gösteriyor. WhatsApp arka planda inanılmaz şarj yiyor mesela. Bunun sebebini bilmiyorum. Birkaç gündür böyle. Özellikle ben Apple Watch'la telefonumu senkronize ettiğimden beri pil konusundan çok şikayetçiyim. Umarım bu güncellemede bunlar çözülür. Isınmayla ilgili çok az Isınmayla ilgili çok az problem görüyorum. Gerçekten hiçbir problem neredeyse bulunmuyor. Geekbench skorlarına bir bakalım gelin. C P U'lara baktığımız zaman burada üç bin üç yüz on altı, üç bin dört yüz kırk dokuz, yedi bin üç yüz on dokuz, sekiz bin üç yüz elli dört bayağı bir düşüş var. Aynı şekilde G P U'ya bir bakalım. otuz iki bin dört yüz, otuz iki bin sekiz yüz, bunlar hemen hemen aynı. Yani kağıt üzerinde çok şahanelikte birinci bir güncellemeye benzemiyor ama eminim ki ben ilerleyen günlerde iyiye doğru gidecektir.
Şimdi güncellemeli miyiz onu konuşalım. Öncelikle biz bu güncellemenin final versiyonunu Aralık ayının dokuzunda bekliyoruz. Bu bizim zamanımızla yine dokuzu akşamına denk geliyor herhalde. Ve haftaya ve önümüzdeki günlerde de yine beta güncellemelerinin gelmeye devam etmesini bekliyoruz. Eğer ki beta sürümü kullanıyorsanız iOS on sekizde bu güncellemeyi yapmamanız için hiçbir sebep yok. Buyurun yapın. Ama beta sürümü kullanmıyorsanız bence güncelleme hala denemek için iyi bir versiyonda, iyi bir durumda değil. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Yorum yapmayı unutmayın, sorularınızı sormayı unutmayın. Apple Watch'la ilgili de yorum yapmayı unutmayın. Sıradaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.